Bu karşıda görmüş olduğunuz TEBRİZ'İN tarihi Hıyaban kapısı. Tarihi İpek Yolu döneminde Tebriz'in etrafı surlarla çevrilmiş ve toplamda 8 kapısı varmış. Kimine göre 9 kapısı olduğu söyleniyor. Bu kapı da o kapılardan biri. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Düşünün, bu kapının 900 yıllık olduğu söyleniyor. Edindiğim bir bilgiye göre kapılardaki motifler bunlar da. Bu da kapının diğer taraftan görünümü. Bir mızrak ve aslan. Şöyle göstereyim. Günümüze kadar ulaşan toplam iki kapısı var. Bu tam yani o günden bugüne kadar eksiksiz günümüze ulaşmış hali bu kapının. Diğer kapı da kısmi olarak günümüze ulaşmış. Ama bu daha orijinal. Tabii diğer kapılar depremlerde yıkıldığından dolayı günümüze kadar ulaşmayı başaramamışlar. Şurada da aynı şekilde aslan figürü ve mızrak figürü var. O dönemlerde sarayların ve şehirlerin kapılarında böyle mızraklı muhafız ve aslan olurmuş ve onlarla saraylar ve şehir kapıları korunurmuş bu şekilde. Gördüğünüz gibi.